Merhaba sevgili gençler. Serdar avucunun içine aldığı limonu sıktığında suyunu çıkarmaktadır. Buna göre bu olayla ilgili çıkarımlardan hangileri yapılabilir diye soruluyor. Birincisi, kuvvet cisimlerin şekillerinde değişiklik yapabilir. Kuvvetin değişik özellikleri var. Hareket ettirme özellikleri, yön değiştirme özelliği, şekil değiştirme özelliği vesaire gibi özellikleri var. İşte burada da limonu sıktığı zaman şeklini değiştirebiliyor. Bunu çıkarabiliriz. İkiye bakıyoruz. Limon suyunun aşağı doğru akması temas gerektirmeyen kuvvet sayesinde gerçekleşmektedir. Evet, yer çekim kuvveti. Çünkü ağırlık kuvvetinin etkisiyle aşağı doğru düşüyor. Bu bir temas gerektirmeyen kuvvettir. Bunu da çıkarabiliriz. Üçüncüsü, limon Serdar'ın avucunun içerisinde sürtünme kuvveti sayesinde düşmeden duruyor. E tabii ki sürtünme kuvveti sıfır olduğu zaman bu şekilde birçok nesneyi avucumuzun içerisinde tutamayız. Hele şöyle biraz da sıkmaya kalkıştığımız zaman hemen düşer. Çay bardağını kaldırıp çayı içemeyiz. Sürtünme kuvveti sıfır olduğu zaman sürtünme kuvveti sayesinde yürüyebiliyoruz. Birçok nesneyi tutabiliyoruz. Bu çıkarımı da yapabiliriz. Cevap E seçeneğidir.